Buyurun efendim, konuşmalarını yapmak üzere Sayın Genel Başkanı sahneye davet ediyoruz.
Yaşasın DİSK! Yaşasın Emekli Sen! Yaşasın DİSK! Yaşasın Emekli Sen! Yaşasın DİSK! Yaşasın Emekli Sen!
Bir oturur musun lütfen? Çalışırken engel olma bana.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kendi ahvalimden söz edeyim. Ee, yaklaşık altı ay önce diyabete bağlı olarak e, sol bacağım ampute edildi. E, onun nedenidir ki bugün aranıza bu şekilde katıldım. E, beni buraya kadar e, sırtında taşıyan yoldaşlarıma teşekkür ediyorum.
Cengiz Başkan nerede? Biz oradayız.
Değerli arkadaşlar, benden önce söz alan gerek bölge temsilcim, gerek DİSK bölge temsilcim, değerli dostlarım birçok konuya değindiler. Ben öncelikle bugünün bu dayanışmasının da bir arada olmamızı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer Bey'e bir kez daha hepiniz adına ve sendikam adına teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca yine aramızda bulunan belediye başkanlarıma, önceki dönem milletvekilim ve aynı zamanda DİSK Genel Başkanı, aynı zamanda yoldaşım Gani Beko Başkanıma ve tüm katılımcılara sendikam adına ve şahsım adına merhaba diyorum. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, bu tür e, kahvaltılar, bu tür dayanışma geceleri, günleri aslında biraz da birbirimizi tanımamız ve mücadeleye ivme kazandırması adına da son derece önemsiyorum. Ancak birazdan kahvaltıya geçilecek ve biliyorum ki Sayın Belediye Başkanımın ve birçok e, dostumuzun e, başka programları var çünkü yoğun bir tempoda çalıştıklarını bildiğim, biliyorum. O nedenle birkaç konuya kısaca değinip mikrofonu e, arkadaşlarıma teslim edeceğim. Değerli yoldaşlar, DİSK Emekli Sen az önce de e, bölge temsilcim de e, belirttiği gibi salt ekonomik çıkarları için bir araya gelmiş emeklerin oluştuğu bir sendika değildir.
DİSK Emekli Sen, yaşamın her alanına müdahale eden, kadın sorununa, eğitim sorununa, barışa, çevre sorununa duyarlı insanlardan, emekçilerden oluşmuş bir sendika. Ancak olay gidip gelip Türkiye'deki on altı milyon aç emeklinin ekonomik sorununa tıkanıp kalıyor. Haksız mıyız böyle düşünmekte? Hayır. Bir ülke düşünün değerli arkadaşlar. yirmi üç yıldır aynı iktidarın yönettiği bir Türkiye'yi düşünün. Üniversitelerde torunlarımız, çocuklarımız intihar ediyor.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Bir,
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
bir ülke düşünün, otuz yıl, kırk yıl artı değer üretmiş, ürettiği artı değerle, ödediği vergilerle bu ülkeyi var etmiş emekliler pazar yerlerinde çürük sebze meyve toplamak zorunda bırakılmış. Bir ülke düşünün, kadın katliamlarında Avrupa birincisi. Bir ülke düşünün, çocuk istismarında Avrupa birincisi. Bunu başaran sadece bir iktidara bağlamak kolay değil, değerli arkadaşlar. Bir siyasi, bir ideolojinin kaynağıdır bunlar. Bir ideolojiden kaynaklanmaktadır. Bu ideolojinin adı da şeriattır. Bu ideolojinin adı A K P'dir değerli arkadaşlar. Buna izin vermeyeceğiz.
Adil düzen dediler, hakkımızı yediler. Adil düzen dediler, hakkımızı yediler. Adil düzen dediler, hakkımızı yediler.
Değerli dostlar, yine çevremizde bir savaş yaşanıyor. Bir tarafta terörist Hamas, bir tarafta Siyonist İsrail, arada ölenler, yok olanlar yüz binlerce çocuk, kadın, genç ve yaşlı. Ve biz biliyoruz ki savaşlardan en çok etkilenenler bizleriz. Yani yaşlılar ve emeklilerdir. Dolayısıyla inadına barış, inadına barış demek de bizim sorumluluğumuzdur.
Peki savaşı durdurmanın, barışı inşa etmenin yegane yolu nedir biliyor musunuz değerli yoldaşlarım? Dünya işçilerinin, dünya emekçilerinin topyekün greve gitmesi, üretimden gelen gücünü kullanmasıyla mümkündür. İşte dünya işçi sınıfı bunu uyguladığında, bunu hayata geçirdiğinde ne dünyada savaş kalacaktır, ne ezilen halklar kalacaktır. Sadece özgür ve barış içinde yaşayan bir dünya, bir coğrafya kalacaktır. Değerli yoldaşlar, az önce de söyledim. Sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum, bana bakıldığında görüyorum. Son bir çağrı. on Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Ankara'da üç konfederasyon, üç sendika olarak DİSK Emekli Sen, Tüm Emeklileri Sendikası iki bin on yedi ve E D S Sendikası'nın ortaklaşa düzenleyeceği büyük bir emekli buluşması, bir miting düzenleyeceğiz. Bugün burada bizimle olan tüm yoldaşlarıma, tüm arkadaşlarımı ben oraya davet ediyorum. İmkanlarını zorlayarak Ankara'da eğer sesimizi iktidara duyurabilirsek, biraz daha gür sesle kendimizi ifade edebilirsek, inanıyorum ki e, birçok şeyi değiştirip dönüştürebileceğimize inanıyorum. Bu anlamıyla da tüm yoldaşlarımı ben on Aralık'ta Ankara'ya davet ediyorum. Orada buluşalım, sesimizi yükseltelim. Yaşasın DİSK, yaşasın emekliler. Var olun, sağ olun arkadaşlar.